Sen onları çöpten mi aldın? Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen?
Yemek.
Şimdi bunu atalım. Sakızını da al.
Hı?
Bu çöpten aldığın şeyleri atalım. Ben sana bunların yenisini alayım. Anlaştık mı? Şimdi bunlar çünkü adamlar çöpe atmış. Bak çürümüş bunlar. İçinde bir sürü pis şeyler var. Ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Gel.
Markette.
Markete gidelim.
O, o da çöp.
Çöpe. Bak çöpe at. Markete gidiyoruz şimdi senin. Ne istiyorsan alacağız, tamam mı? Adın neydi senin?
Şirin.
Sinir. Baban ne iş yapıyor?
Şirin. İş, iş yapmıyor ki.
Çalışmıyor mu baban?
Hı hı. Çalışmaz.
Gel. Gel bakalım. Az önce sen